Evet arkadaşlar, bugün sizlerle e, insan sizlere insan yapmayı göstereceğim. E, burada çeşitli hayvanları çıkartmayı göstereceğim. E, hemen kutup ayısını alalım. E, koyun alalım. E, kurdu alalım. Burada isterseniz şurada şuradan itibaren e, şuradan itibaren canavarlar var. Bu a burada. Hmm, başka. Şu gardiyan biraz cins bir şey. Hemen e, göstereyim. Bu şimdi elindeki koyun olması lazım. Hemen kazalım etrafı. Bir kat daha. Çünkü çıkmasınlar. Evet, kutup ayısı var. Şurada o zaman. Bakın gördüğünüz gibi. Burayı bırakalım, bir başka bir yerde yapalım. Çünkü şimdi hem kutup ayısı hem koyun ve çok ses oluyor. Bakın gördüğünüz gibi koyunlar çıkmaya başladı. Evet. Etrafa salalım. Hemen e, şuraya biraz tavuk çıkartalım. Bakın e, bunlar e, gösterdiğim yerden e, rahatça alabilirsiniz. Bu at. E, atı evcilleştirmeyi de göstereceğim. Evet, insan. İnekle çıkartalım. İnek nerede lan? Heh, inek. Oğlum bu inek lan, niye insan çıkıyor lan? İnsandan inek, inekten insan çıkıyor. İnanılmaz. Bakın. Bakın. Ko görüyorsunuz. İnsan. Yani bu oyunda ineklere, insanlara ineklere mi getiriyor acaba? Diğerlerine de deneyelim. Evet, e, ben hemen şurada bir kurt çıkartayım. Kurtu evcilleştirmeyi göstereceğim size. Kurt evcilleştirme çok zor bir şey değil ama çok kolay bir şey de değil. Hemen çıkartalım. E'ye bas. Bakın şu ikisini evcilleştirelim. Kırmızı tasma gibi bir şey çıkacak etraflarında hemen. Gördüğünüz gibi. Başka. Bir de e, kurtlar evcilleştirildikten sonra sürekli sizi takip ediyorlar. Bakın. Ne e, neye saldırırsanız ona saldırıyorlar. Örnek vereyim. Şurada bir sürü insan çıkarttık. Ve ben onlara gıcık oldum. Hemen girsinler şunlara.
Evet, görüyorsunuz işte. Yani kurtlar böyle. E, atı, atı evcilleştirmeyi göstereyim. At biraz e, sıkıntı. E, onu çünkü kapalı bir yere kapatmanız gerekiyor. Yoksa e, üstüne bineceksiniz ve atı işte, e, <laughs> ikna çalışmaları var. Biraz onun için hemen şurada, şurada, şurada kapalı bir yer oluşturalım. Çıkamayacağım. Buraya sığmaz. Altılı yapalım onun için. Evet. Yine sıkıştılar. Yavru çıktı. Evet. Şimdi hemen E'ye basıp e, öncelikle e, bir tane şuradan neydi onun adı? Aynen bundan alıyoruz. Bir tane e, örümcek ağına benzeyen bir şey vardı. Neydi o ya? Adını unuttum bakın. Em, neyse burada bulabil-, burada bulabiliriz. O şurada. Aynen, bakın. Bu string'den e, dört, dört tane almanız yeterli aslında. Ben altı tane aldım. E, balçık alacaksınız şuradan. Bu balçık mı ne işte, ben balçık diyorum buna. Balçık alacaksınız. Bir tane balçık yetiyor. Hemen şuna sağ tıklayacaksınız. Bakın. E, bu kayış. Kayışı ata şöyle takacağız. Biraz şimdi bizim ata bin e, şunu bir Q yapıp şurayı bir dolduralım da. Ata binmemiz lazım. At, at bizi üstünden atacak. Eminim yani. Ee, dört beş kere at, atacak at bizi üstünden. Bunun için atınca sürekli tekrar bineceksiniz. Atınca sürekli tekrar bineceksiniz. Bir süre sonra atın üstünde kalp çıkacak. Ee, kalp çıkınca artık at sizin oluyor. Ee, atın üstüne bir eğer koyup bir de şey koyup binebilirsiniz hemen. Yani. Ee, at öyle evcilleşiyor. Ay, bakın şimdi oldu. E'ye basacaksınız. Dur. E'ye basacaksınız. Buraya bir eğer bir de şey. Hemen şuradan bakalım. E. Hatta ne? E, shift at bineceğiz. Şurada eğer buralarda bir yerdeydi.
Şimdi şundan bir tane alalım. Eğer, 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 eğer. Bu burada değil. Bu eğeri e, <laughs> İngilizce oyun, oyun İngilizce olunca bulması, yani İngilizce bilmiyorsanız biraz sıkıntı. Yani bili-, biliyorsanız da eğerin ne demek olduğunu bilmiyorsanız sıkıntı daha doğrusu. Şimdi eğer buraya, bunu da üstüne bırakalım. Evet. Altından bir atımız oldu. At bayağı iyi zıplıyor gördüğünüz gibi. Bayağı iyi de koşuyor. Ee, böyle üç dört kere at sizi üstüne atacaktır. Sonra e, kalp çıkınca e, kalp çıkınca ata binmeye tekrar devam edin. Ve e, E'ye bas, E'ye basıp bir eğer, bir de bunun üstüne konulan bir şey var işte, e, zırh, at zırhı. Aslında at zırhı koymasanız da binebilirsiniz ama yine de koyun diyor, diyor, diyorum ben. Siz bilirsiniz, ona siz karar verirsiniz. Hemen inelim, başka şeyler deneyelim. At bizi takip etmiyor bu arada. At kendi kafasına buyruk dolanıyor. Ee, kurt evcilleştirdik. Ee, şimdi eşek de e, aynısı atın ama eşek de e, ata şey yapmıyoruz. Yani e, ata koyduğumuz gibi zırh koymuyoruz eşeğe. Sadece yer eşekte. Başka e, bir dakika. Size şunların ne işe yaradığını göstereyim isterseniz. Bunu denemiştim. Şu siyahdan alalım. Siyah daha güzel. Hemen ee, şuradan da şuradan da bir tane alalım. Bu müzik kutusu. Ee, müzik kutusu yani e, müzik kutusu yazmıyor üstünde. Başka bir adı var. Hemen ee, diski sarsmıyoruz. Bakın. Çalmaya başladı. Beatbox yapıyor şu anda. Başka bir şey deneyelim. Şunu alalım. Bu daha güzelmiş. Standart. Bakalım ses kısılıyor mu uzaklaştıkça? Evet, birazcık. Ee, e, video bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Güle.